Merhabalar arkadaşlar. Uzun zamandır görüşmüyoruz. Bir aydır atamadım çünkü <coughs> bayağı bir gripim var zaten. üç haftadır da okula gitmiyorum arkadaşlar. Gripim var, o yüzden çekemedim, kusura bakmayın. Yani çekecek bir sürü şey içerik buldum. Ee, bu arada bugün e, telefonumdan değil arkadaşlar, tabletimden çekiyorum. Tabletime bir sürü içerik yaptım ama vakit bulamadım. Neyse, e, atmaya vakit bulamadım. Arkadaşlar bugün çok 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 istediğim şeyi aldım. Ben tabii açtım. Bunu geleni bir iki dört gün falan oldu bu bebeğin geleni. Arkadaşlar ben silikon bebek aldım. Nasıl silikon bebek aldım? Nereden aldım? Bir sürü e, şey olacak eminim ki soru vereceksiniz arkadaşlar. Amazon'dan aldım. iki bin liraya <laughs> aldım arkadaşlar. Ama böyle çok böyle yumuşakça yumuşakça değil. Böyle böyle kafası düşenler falan var. Böyle elleri yumuşacık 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 olanlar var ya. Onlar Çin'de var. Onlar da elli beş bin T L olduğu için hem Çin'den daha çabuk gel, daha çabuk diyorum. Uzun bayağı bekliyorsun. Ben onu bekleyemezdim. Zaten bulamadım da yani. Ee, benim benim kuzenim kuzenim Çin'de bir Çin uygulaması varmış işte, oradan Çin'deki gelen her şey varmış ama bulamadı onu. Ee, o yüzden oradaki yani bitmiş artık, tükenmiş, yokmuş. Olsaydı belki bir ihtimale karşı yani o da. Şimdi o zaman gösteriyorum. Ben açtım ve ona çok güzel bir kıyafet aldım arkadaşlar. Gösteriyorum, bekleyin. İşte burada arkadaşlar. Ay fotoğrafta güzel gözükmüyor. Arkadaşlar fotoğrafta belki güzel gözükmüyor olabilir ama şöyle bir baktım mı sanki bana bakıyormuş gibi. Şöyle bacakları var. Arkadaşlar biliyor musunuz? Damarı bile var yani. O derece düşünülmüş. Çok teşekkür ederiz gerçekten. Buradan e, bana bu bebeği bebeği verdiği kişilere buradan öpüyorum. Çok teşekkür ederim. Şöyle çok tatlış. Normalde ama buradan gerçekçi gözükmüyor ama normalde şöyle elleri yumuşacık. Çok güzel. Emziği var, mıknatıslı. Şöyle bir baronu geldi. Bir de bezi geldi ama ben bezini taktım. Şöyle şimdi hediyemi göstereyim. Yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim. Bak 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 bak. Seni yiyeceğim ya. Bazen seviyorum biliyor musunuz? Of, Polat'a falan da götürdüm. Durun göstereyim size. Hazır mısınız?
İnanamayacaksınız ama aldım. Çok güzel değil mi? Çok güzel bir takım aldı. Bunu ben almadım. Anneşim aldı. Yani annem aldı. Çok tatlış değil mi? Şimdi göstereceğim size zaten. Hemen açalım. Kurdelesi var burada. Açtık. Hop. Kurdelesi kaldı. Açıyoruz. Ayakkabıları da var. Ama burada size önünüze denemeyeceğim. Zaten bir sürü kıyafet aldım ben. Çok güzel. Şuna bakın arkadaşlar. Biraz ezilmiş böyle duruyordu. Düzelttim arkadaşlar. Neden? Çünkü ben bunu alalı çok oldu. Hani size video çekeyim diye açmadım ama bebeğe dayanamadım. O yüzden açtım. Bakın ayağını oluyor. Çok güzel. Çok güzel. Şöyle de bir tişörtü. Böyle bir şey var arkadaşlar, zıbını. Şapkası. Bitti arkadaşlar. Hepinizi çok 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 seviyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın. Öptüm sizi. Bye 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 bye. Şimdi değişik abur cuburlar videosu geliyor. Bye bye.